Merhaba arkadaşlar. 1739 SAYILI Milli Eğitim Temel Kanunu 3 ders konu anlatımıyla tamamladık. Doğru yanlış testiyle de bir genel konu tekrarı yapmış olalım. Birkaç dakika bekleyerek cevapları yazalım arkadaşlar. Etkin katılım, kalıcı öğrenme, hep birlikte cevaplayalım. Türk Milli Eğitim'in düzenlenmesinde esas olan amaç ve ilkeler, eğitim sisteminin genel yapısı, öğretmenlik mesleği, okul bina ve tesisleri, eğitim araç ve gereçleri ve devletin eğitim öğretim alanındaki görev ve sorumluluğuyla ilgili temel hükümleriyle bir sistem bütünlüğünü içinde kapsar. Bekleyelim birkaç saniye arkadaşlar. Evet, doğru diyoruz. 2. Eğitim hakkı eğitim kurumlarının dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz temel ilkesidir. Anahtar kelimelerden çözebiliriz. Dikkat edelim hocalarım anahtar kelimelere. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Genelliliği ifade eder değil mi? Herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz, ayrıcalık tanınamaz. Evet, genellilik ve eşitlik diyoruz, yanlıştır. 3. Yöneltmede ve başarının ölçülmesinde rehberlik hizmetlerine ve objektif ölçme ve değerlendirme metotlarından yararlanır. Doğru. 4. İlköğretim kurumlarından sonraki eğitim kurumlarında vatandaşlar ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanırlar. Doğru. 5. Özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocukları yetiştirmek için özel tedbirler alınır. Genellilik ve eşitlik temel ilkesidir. Evet, yanlış diyoruz. Doğru nedir peki? Hangi temel ilkedir bu? Özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocukları yetiştirmek için özel tedbirler alınır. Konu anlatımını hatırlayalım lütfen. Bireyde duyu yoksunluğu var. Devletin ücretsiz duyu cihazı vermesi, işitme cihazı vermesi, tekerlekli sandalye vermesi, değil mi?
Evet, fırsat ve imkan eşitliği diyoruz. Bunlara lütfen dikkat edelim hocalarım. Yanlış yapanlar var çünkü. 6. Süreklilik fertlerin genel ve mesleki eğitimlerinin hayat boyunca devam etmesi esastır. Evet, doğru diyoruz. Buradaki anahtar kelimemiz nedir? Eğer ki süreklilik soruluyorsa sorunun kökünde hangi anahtar kelimeyi aramalıydık? Bir süreklilik arz etmesi gerekiyor. Hayat boyunca bir devamlılıktan bahsetmesi gerekiyor, değil mi? Hayat boyunca devam etmesi esastır. Süreklilik ifade eder. 7. Resmi, özel ve gönüllü her kuruluşun eğitimle ilgili faaliyetleri Milli Eğitim'in amaçlarına uygunluğu bakımından Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetimine tabidir. Doğru. 8. Örgün eğitim, okul öncesi eğitimi, ilköğretim, ortaöğretim ve yükseköğretim kurumlarını kapsar. Evet, doğru diyoruz. 9. Mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın 31 Aralık tarihinde 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. Ancak çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak okula erken başlaması veya kaydın ertelenmesi ile ilgili hususlar yönetmelikle düzenlenir. Doğru diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkaracağı yönetmelikle düzenlenir. 10. Anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler yapılmasına ve bu nitelikteki günlük siyasi olay ve tartışmalara karışılmasına hiçbir şekilde meydan verilemez. Genellik ve eşitlik temel ilkesidir. Günlük siyasi olay ve tartışmalara hiçbir şekilde meydan verilemez. Yanlıştır diyoruz. Demokrasi eğitimi olmalıydı hocalarım. 11. Şartlara elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişim ortamı yaratmak ilköğretimin amaç ve görevidir. Evet, yanlış diyoruz. Doğrusu nedir peki? Okul öncesinin amaç ve görevlerindendir, değil mi? Peki, şartları elverişsiz çevreden gelen aileler, gelen çocuklar ve aileler için bir yetişme ortamı yaratmak diyorsa hangi temel ilke anlatılıyor burada?
Bir eşitlik sağlanıyorsa fırsat ve imkan eşitliği diyoruz. Bu şekilde de bir konu tekrarı yapıyoruz hocalarım. 12. Her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıkları kazandırmak. Onu milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek okul öncesi eğitimin amaç ve görevidir. Evet, yanlış diyoruz. Peki hangi kurumun görevidir? İlk öğretimin değil mi? Burada dikkat edilmesi gereken neydi hocalarım? Eğer ki bir cümle her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi diyorsa, cümle her Türk çocuğuna diye başlıyorsa hocalarım, ilk öğretim aklımıza gelmeliydi. 13. Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenecek usul ve esaslar çerçevesinde gerekli görülen hallerde İl Milli Eğitim Müdürlükleri, il sınırları içerisinde bulunan bir veya birden fazla eğitim kampüsü yönetiminin veya okul aile birliğinin işlettirebileceği veya işletebileceği yerlere ilişkin ihaleleri bunlar adına yapmaya yetkilidir. Çok güzel bir bilgi. Doğru diyoruz hocalarım. İl Milli Eğitim Müdürlükleri yetkilidir diyoruz. 14. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar. Gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde yatılı ilköğretim bölge okulları kurulur. Evet, doğru diyoruz. 222 sayılı kanunda da var hocalarım. Bunlara özellikle dikkat ediyoruz. 15. Yöneltme ilköğretimde başlar, yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için orta öğretimde de devam eder. Doğru. 16. Din kültürü ve ahlak öğretimi ilköğretim okullarıyla lise ve dengi okullarda okutulan zorunlu dersler arasında yer alır. Laiklik temel ilkesidir. Doğru. 17. Yaygın eğitim, örgün eğitim yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsar. Doğru. 18. Okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağı Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak bir genelgeyle düzenlenir.
Evet, yanlış diyoruz. Doğru olan nedir peki? Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak yönetmelikle düzenlenir olmalıydı. Genelge yanlış hocalarım. 19. Öğrencileri çeşitli program ve okullarla ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yüksek öğretime veya hem mesleğe hem de yüksek öğretime veya hayata, iş alanlarına hazırlamaktır. Orta öğretimin amaç ve görevlerindendir. Evet, doğru diyoruz. 20. Okuma yazma öğretmek, eksik öğretimlerini tamamlamaları için sürekli eğitim imkanları hazırlamak ilköğretimin amaç ve görevidir. Dikkat ediyoruz hocalarım. Okuma yazma öğretmek okuduk, hemen doğru demiyoruz. Devamını okuyalım lütfen. Evet, yanlış diyoruz buna. Doğru diyen hocalarım eminim ki biliyorlar doğruyu, okumadan dolayı yanlış cevabı söylediler. Okuma yazma öğretmek, eksik eğitimlerini tamamlamalar için sürekli eğitim imkanları hazırlamak ilköğretimin amaç ve görevi değildir. Yaygın eğitimde amaç ve görevindendir demeliydik. Yaygın eğitim doğru cevabımız olmalıydı. 21. İlçe, il veya ülke genelinde genel hayatı etkileyen salgın hastalıklar, doğal afet, elverişsiz hava koşulları gibi nedenlerle eğitim ve öğretim faaliyetlerinin 3 haftadan fazla süreyle yapılamaması halinde uygulanacak telafi programlarının ders yılı içerisinde tamamlanamadığı durumlarda yaz tatilinde yapılacak eğitim ve öğretim faaliyetleri nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı'nca öğretmenlerin izinleri kısaltılabilir. Bu durumda öğretmenlerin izinleri bir aydan az olamaz. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Genelde bir konu tekrar yapmış oluruz. Çünkü çok bilgi içeriyor bu madde. Evet, yanlış diyoruz. Peki hangi bilgi yanlış burada hocalarım? Genel hayatı etkileyen salgın hastalıklar, doğal afet, elverişsiz hava koşulları gibi nedenler doğru. Burada 3 hafta değil 2 haftadan fazla olmalıydı değil mi? 3 hafta yanlış. Telafi programları ders yılı içerisinde yapılamıyorsa yaz tatili Milli Eğitim Bakanlığı'nca kısaltılır. Bu da öğretmenlerin izinleri bir aydan az olamaz demiştik. Burada 3 hafta demesi yanlıştır hocam. 2 hafta olmalıydı. 22. Öğretim tür ve seviyelerine göre uzman ve usta öğreticilerin seçimlerinde aranacak şartlar, görev ve yetkileri yönetmelikle tespit edilir.
Doğru. 23. Mesleki ve teknik yaygın eğitim faaliyetlerini yürüten bakanlıklarla özerk eğitim kurumları ve resmi ve özel işletmeler arasında Milli Eğitim Bakanlığı'nca sağlanacak koordinasyon ve işbirliğinin esasları yönetmelikle düzenlenir. Yanlış. Kanunla olmalıydı değil mi hocalarım? Yönetmelikle değil, kanunla olmalıydı. 24. Uygulama ve araştırma merkezleri yükseköğretim kurumlarındandır. Doğru. 25. Türkiye'de İlköğretim Okulu, lise ve denge okullar Milli Eğitim Bakanlığı'nın izni olmaksızın açılamaz. Yasaklılık yetkisidir. Evet, yanlış diyoruz. Doğru olan nedir peki? Yazalım lütfen. Türkiye'de İlköğretim Okulu, lise ve denge okullar Milli Eğitim Bakanlığı'nın izni olmaksızın açılamaz. Okul açma yetkisi. 26. Milli kültür değerlerimizi koruyucu, geliştirici, tanıtıcı, benimsetici nitelikte eğitim yapmak yaygın eğitimin amaç ve görevidir. Doğru. 27. Öğretmenlik formasyonu veren ve öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim yüksekokulları Yüksek Öğretim Kurul kararı ile kurulur. Yanlış. Doğru yazalım hocalarım. Doğru cevabımız ne olmalıydı? Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur olmalıydı. 28. Yasaklık askeri maksatlarla açılacak okullar hariç bu kanun hükümlerine aykırı hiçbir eğitim faaliyetinde bulunulamaz. Doğru. 29. Öğrencileri ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına ve toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerindeki insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek yüksek öğretimin amaç ve görevlerindendir. Doğru. Eğer ki soruda bilimden, bilimsellikten bahsediyorsa hocalara bu neydi? Yüksek öğretimin amaç ve görevlerinden diyoruz. Toplumdan, bilim politikasından, yaymaktan, yaygınlaştırmaktan, makaleden bahsediyorsa, bilimsellikten bahsediyorsa yüksek öğretimin amaç ve görevlerinden demeliyiz. 30. Ders kitaplarına ilişkin yarışmalarda derece alanlara verilecek ödülün ödeme usul ve esaslarıyla miktarı yönetmelikle belirlenir.
Evet, doğru diyoruz. Arkadaşlar, doğru yanlış testiyle de genel bir konu tekrarı yaptık. 4 derste 1739 sayılı kanunu tamamen bitirmiş oluyoruz. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.